Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımda elifelifce 2024 Ocak ve Şubat ayında okuduğum kitaplar videosuyla karşınızdayım. 2024'ün Ocak ayından itibaren düzenli şekilde okuduğum kitapların videosunu çekip yayınlamak gibi bir niyetim vardı. Fakat Ocak ayında annemin ve kızımın operasyonu, iş yerinin taşınması gibi üst üste gelen olaylar neticesinde bu videoları çekemedim. Fakat bugün dedim ki hem Ocağı hem Şubat'ı Instagram'da kitaplar üzerine yaptığın yorumları da okuyarak, oradan da yararlanarak çekebilirsin dedim kendi kendime ve buraya oturdum. Bakalım başarabilecek miyim? Ben de çok merak <laughs> ediyorum doğrusu. Şimdi Ocak ayında ilk olarak bir öykü kitabı okudum. Maviydi Beklenen, Suzan Bilgen Özgün'ün öykü kitabı. Önce okur grubumuzla birlikte okumuştuk. Sonra kendisini konuk alıp Önce Okur'un YouTube hesabında da bu söyleşimizi paylaşmıştık. Şimdi Instagram'daki yorumuma bakalım. Demişim ki önce okur olarak Suzan Bilgen Özgün ile Maviydi Beklenen isimli öykü kitabındaki öyküleri konuştuk. Söyleşiyi YouTube üzerinden izleyebilirsiniz demişim. Bu da ikinci tekrar olmuş oldu böylece. Öykülerde kent yaşamının rutini içerisindeki kahramanın hikayesi tekinsiz bir olayla bozuluyor. Bu bağlamda oluşan durum gerginliği çift uçlu sonla pekişiyor. Öykülerin kurgusunun yalın, sinematografik ve çift uçlu anlatımı hikayeyi daha da kalıcı hale getirmiş. Her bir öykünün kendine has özelliğiyle beni tedirgin edişini sevdim demişim. Ve Ocak ayında okumuş olduğum diğer kitap Huada'nın Müslüman Cenazesi. Kırmızı Kedi Yayınlarından yayımlanan, çevirisinin Giray Fidan'ın yapmış olduğu bu kitabı da Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte okuduk. Fakat biraz önce söylediğim sebeplerden dolayı toplantısına katılamadım. Fakat okumayı tamamladım. Kitapla ilgili yorumu da Instagram'a ekledim. Bakalım neler demişim. Hui etnik kökenli, aynı zamanda film editörü olan Çinli kadın yazar Hua Da'nın 1991 yılında Mao Dun Edebiyat Ödülünü almış kendisi. Giray Fidan tarafından da bu kitabı çevrilmiş. Ocak ayında da okuduk. Çin Halk Cumhuriyeti'nin 56 resmi etnik grubundan dil ve fiziksel yapı açısından Han ulusu ile aynı kökene sahip, İslam dinine bağlı bir etno-dini topluluk olan Huilere mensup olan, yeşim taşı işçiliğiyle geçinen bir ailenin iki ayrı zaman diliminde ilerleyen hikayelerin anlatısına sahip bir roman Müslüman Cenazesi. Kitap Çin ve dünya tarihinin 1920 ve 1960 yıllarını kapsayan gerçek olaylardan yola çıkılarak üç kuşak bir ailenin sırlarının örüntüsünde oldukça akıcı bir şekilde kurgulanmış ve Türkçe'ye çevrilmiş. Konu içerisinde ağırlıklı olarak azınlık olma durumlarına, savaşın kötülüğüne, rejim baskılarına, İslam inanışına, yeşim taşı işçiliğine ve tarihine, dile, kadın erkek ilişkilerine, örf adet göreneklere, eğitime, kitaplara, çeviriye yer verilmiş.
Kitabı yer yer duygulanarak ve çok şey öğrenerek Çin ve dünya edebiyatına ait bahsi geçen kitaplar üzerine kurulan diyaloglardan keyif alarak okumama rağmen bazı konu ve karakterlerin fazlasıyla romantize edilip idealleştirilmesinden rahatsız olmama rağmen yine de Çinli yeni bir yazarla tanışmış olmaktan memnun olduğumu da belirtmeliyim demişim. Gerçekten bazı durumlar çok romantize edilmiş ve bazı karakterler olağanüstü çizilmiş, adeta tanrılaştırılmış gibi bir durum söz konusu olmuş. Gelelim Ocak ayında okumuş olduğum diğer kitaba. İki tane mi okuduk acaba? Bir tane mi? Şimdi bir an tereddüt ettim ama bir tane diye hatırlıyorum. Neyse. Antik Yunan okuma yaptığımız grupla birlikte Asiklos'tan Tebai'ye karşı Yedilileri okuduk. Mitos boyuttan olan Türkçesinde Yılmaz Onay'ın yapmış olduğu bu oyun metnini de okumaktan keyif aldım. Kitapla ilgili neler demişim? Antik Yunan okuyoruz grubumuzla birlikte Oidipus'un hikayesini ilk olarak Sofokles'in tragedyası olan Kral Oidipus'tan öğrenip diğer devam tragedyaları olan Oidipus Kolonos'ta ve Antigone'de okuyarak etkisini pekiştirmiştim. Birçok psikanaliz okumalarında ve pek tabii literatüre girmesine vesile olan Sigmund Freud'un Oidipus kompleksi teorisi olarak karşımıza çıkmıştı kendisi. Bu yetmezmiş gibi çağdaşımız yazarı Henri Bocua'nın tragedyadan uyarladığı Oidipus Yollarda'yı okumuş. Ondan da ve devamı olan Antigone'yi de ileriki aylarda okumayı planladığımı yazmışım. Bu da bir uyarlama Oidipus'la ilgili. Fakat hani şu anda işte Akileus'un şarkısı gibi kitaplar da okuduk. Onlardan da bahsedeceğim. Hani onlar gibi bir akıcılığa sahip değil. Biraz daha atmosferine uygun bir şekilde yazıldığı için iç ve dış yolculuk söz konusu. O yüzden biraz ağır aksak ilerleyen bir kitap ama yine de bir güzel bir hissiyat da bırakmıştım. İleride aynı yazardan Antigone'yi de okumayı planladığımı yazmışım. Ve Ocak ayında yine Antik Yunan okuyoruz grubumuzla birlikte bu sefer Sofokles'in çağdaşı Asiklos'un yazdığı Tebai'ye karşı Yedileri okuyup Oidipus'un ölümü sonrasında iki oğlunun trajik sonlarının hikayesini bir de ondan dinledik. Asiklos'un anlatısı daha doğrusal ve dolayısıyla duygu yoğunluğu daha az hissedilmekte. Bunun yanı sıra ister kral olun ister çavuş, ebeveyn olmak zor mevzu ve tüm tragedyaların ana meselesinin bu olması, yüzyıllar geçse de etkisini korumasının başlıca sebebi aile olmanın karmaşası, çıkmazlarının değişmezliği, insanın iliklerine işlemesinin başlıca sebebi demişim. Ve demişim ki aile olmanın çıkmazından böyle böyle okuyarak arınacağız umarım diye de bir yorum eklemişim.
Şimdi Ocak ayında okumuş olduğum bir diğer kitap ise uzun süredir özlediğim bir yazardan Ursula Le Guin'in Uçsuz Bucaksız Doğan Kitap'tan çıkan çevirisini ön kapağı yazmamışlar. Kim yapmış hemen bakıyorum. Çiğdem Erkal'la Aysun Babacan yapmış. Öykü kitabını okuduk. Şimdi bir gruba dahil olmuştum Instagram'da ve önerilerde bulunulmuştu. Ben de bu kitabı önermiştim. Şimdi bunun biraz yanlış bir grup okuma önerisi olduğunu da yazmışım. Ursula Le Guin'in birçok eserini okumama rağmen ilk defa benim seçimimle okuma kulübüyle birlikte öykülerini okumuş oldum. Daha önce öykülerini okuduğumu hatırlamıyorum. Öykülerini okuduğum için memnunum fakat grup okuması için doğru bir seçim olup olmadığı konusunda şüpheliyim. Çünkü tüm kitaplarında geçen gezegenler arası kurulan yıldız sisteminin, parantez içinde dünyada buna dahil, Haim döngüsü olarak bilinen düzeni günümüz yaşamından coğrafik, genetik, fizyolojik, biyolojik ve bunun gibi durumlardan çok farklı. Bunun neticesi olarak da canlıların psikolojik ve sosyolojik farklılıkları mantıksal çerçeveye oturtmak hiç kolay değil. Yani hiç Ursula Le Guin'le tanışmamışlar için. Aslında bir yandan da bu kitap, yani öykü kitabı olduğu için iyi de bir tanışma kitabıydı ama her gruba önerilecek bir kitap mıydı? İşte bundan biraz şüpheliyim. Neyse, bu yazdıklarım her ne kadar olumsuz gibi gözükse de okuyucusuna sunduğu insanlığın alternatif tarihi kurgusu üzerine düşünüp farklı bir bakışla farklılıklara karşı empati geliştirmenin bir yolunu sunmakta usta olduğunu bir defa daha görmüş oldum demişim. Kitap Margaret Atwood'un oldukça açıklayıcı bir ön sözüyle çeşitli yerlerde yayınlanan uzun 5 öyküsünden oluşuyor. İlk öykü farklı gezegenlerden kendi memleketlerinde tutunamamış sağlıksız bilinçliler diye adlandırılan yeni gezegenler keşfetmeleri için bir uzay gemisinde bir araya gelmelerinin ve maceralarını anlatırken diğer üç öyküde de benzer atmosferle hikayeler aktarılmış. Yalnız ikinci öykü olan Buffalo Kızları Akşam Dışarı Çıkamayacak Mısınız adlı öykü günümüz atmosferinde geçen üç kuşak kadının varoluşsal hikayesini geri dönüşlerle anlatmakta. İlk başta belirttiğim gibi uzun süredir bir Ursula kitabı okuduğum için mutluyum. Burada bir <laughs> cümlede bir hata var. Neyse, liste uzun, bakalım ne zaman diğer kitapları fırsat bulurum diye de kitapla ilgili yorumumu yapmışım.
Gelelim Kadın Kahramanın Yolculuğuna. Aslında Ocak ayında bitirmiş olduğum bir kitabı bakayım ne zaman başlamışız. 2023'ün 11. ayın sonlarına doğru başlamışız. Grup arkadaşlarımızla birlikte bölüm bölüm okuyup öğlenleri de o bölümlerle ilgili toplantılar yaptık. Ama Ocak ayında bitirdiğim için bu kitaptan da elbette bahsetmek istiyorum. Ela'nın Felida Ela Instagram hesabıyla önerisiyle birlikte yine benzer okumalar yaptığımız arkadaşla eş zamanlı iki okuma yaptık. Her iki kitabı da bölüm bölüm okuyup 2 haftada bir her bölüm için toplanıp üzerine konuştuk. Bunlardan biri olan Kadın Kahraman Yolculuğunu da yakın zamanda bitirdik. Kitap yine önceden birlikte okuduğumuz Campbell'ın mitlerin ve masalların gizemini çözümlemeleri ve insanın bu döngüdeki yeri üzerine yazdığı Kahramanın Sonsuz Yolculuğunda geçen kahraman temasının eril temelli olmasının karşıtı olarak yazılmayı amaçladığı bilgisiyle başlıyor kitap. Kadının dünyaya gelmesinden itibaren eril gücün düzeni içerisinde onun kurallarıyla hayata gözlerini açmasını, dişilin gücünün nasıl görmezden gelmek zorunda kalındığı, güçlü olan baba figürüne yaklaşıp babasının kızı olmanın annenin kızı olmaktan uzaklaştırılarak kendinden olan bağı zayıflattığını, mitlerin, masalların, rüyaların yanı sıra yaşamdan örneklemelerle eril tahakkümünden kurtulmanın yollarını arayarak kadının dişile tekrar bağ kurarak kendine kavuşmasının üzerine yazılmış Kadın Kahramanın Yolculuğu demişim. Tarih kavramından doğa anayı vahşice, vahşice yok etme dürtüsünün temelinde yatan şeylerle ilgili bölümlerde aydınlanma yaşamama rağmen özellikle kadınların akademik kariyerleri konusunda yaptığı çıkarımların bir yere bağlanmaması ve aynı zamanda grupça hemfikir olduğumuz gibi kitabın yazılma amacı olan kahramanın sonsuz yolculuğuna karşın alternatif geliştirmekte çok zayıf kalınması hayal kırıklığına sebep oldu. Bu iki olumsuzluğu görmezden gelirsek özellikle son bölüm olan dualitenin ötesinde dişil ile eril dengesinin kurulmasıyla bütünleşmeyi sağlayarak bazı şeylerin kafamda daha oturttuğunu söyleyebilirim demişim. Ve bu şekilde yorumumu tamamlamışım. Güzel bir okuma olduğunu da söyleyebilirim. Evet, gelelim Şubat ayında okuduğum kitaplara. Şimdi yine Kadın Kahramanın Yolculuğunda olduğu gibi 2 ya da 3 ay süren bir okuma daha yaptık. Yine aynı grupla birlikte. Onu da yine Kasım ayının 2023'ün Kasım ayının başında başlamışız. Demin ben Aralık demiş olabilirim ama diğer kitabı da Kasım ayında başlamışız. Bu kitap hangisi derseniz İnsan ve Sembolleri Carl Gustav Jung'tan bir okuma daha yapmış olduk. Bu kitap kadın kahramanın yolculuğuna göre konu anlamında da anlatım dili açısından da daha ağırdı. Yani kitabı bütün olarak tamamen özümsediğimi söylersem çok doğru bir bilgi vermemiş olurum. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bol bol not aldım. Diğer kitapta da not almıştım ama bu kadar değildi. Bunu da Şubat ayında bitirmiş olduk. Şimdi Instagram'daki yorumumu okuyayım. 26 Temmuz 1875 tarihinde İsviçre'de doğan psikiyatr Carl Gustav Jung, Sigmund Freud ve Alfred Adler ile beraber derinlik psikolojisinin üç büyük kurucularından biri ve analitik psikolojinin de kurucusu. Kolektif bilinçaltını oluşturan öğeler olarak tanımladığı kavramların olduğu kitaba ismini veren dört arketip ile öz yaşamını anlattığı Anılar, Düşler, Düşünceleri okumuş, Rüyalar isimli kitabı okumaya çalışıp yarım bırakmıştım. Gerçekten çok çabalamıştım ama ileriki tarihlerde tekrar okumayı planlıyorum. Psikanaliz alanında açık ara Freud'dan ziyade Alfred Adler'den hiçbir şey okumadığım için bu üç isimden üçüncüyü çok şey yapamayacağım. Kendisine kendiliğimden daha yakın hissettim diye bir kelime oyunu yapmışım. İnsan ve sembollerin yazılış amacı TV programcısı John Freeman'ın ile 1959 senesinde yaptığı TV röportajı sonrasında Jung'un düşüncelerini daha büyük kitlelere yaymak amacıyla bu kitabın yazımı konusunda teklif götürmüş Jung'a yaşadığı kent olan Zürih'e gider fakat onu ikna edemez bu TV yapımcısı. Jung'un yaşadığı kent olan Zürih'e gider fakat onu ikna edemez. <laughs> Okumuştum neyse. Sebebi de çalışmalarının popülerlik amacıyla yazmadım demesi olur. Her neyse biraz ısrar ve TV programının başarılı olması sonucunda Jung bu ısrarı kıramaz ve bu kitap yazılır. Şimdi kitap 5 bölümden oluşuyor. Sonuç bölümü de var. Şimdi ilk bölüm Carl Gustav Jung tarafından yazılırken diğer bölümler sırasıyla Joseph Henderson, Von Franz, sonuç bölümü de kendisine ait. Anile Jelfi ve Jolanda Jacobi tarafından hazırlanmış.
Şimdi bir de uyarı yapmışım. Demişim ki uyarı. Bundan sonra yazacağım şeyler kitapta bana kalanların yorumu olup yanlış anlaşılmış veya taraflı olabilirler demişim ve devam etmişim. Sembollerin sembol olana dönüşmeden ilk, yani kitaptan edindiğim bilgileri böyle bir özet haline getirmeye çalıştım. Sembollerin sembol olana dönüşmeden ilk hallerinin zaman ve kültürel alışverişlerde anlam değişikliğine uğrayabildiklerini, ilk çıkış hikayelerinin çoğu zaman unutularak öğrenilmiş davranışlarla tekrarlanarak ritüellere dönüştüğünü gördüm. Dini ritüellerin ilk çıkışını çoğu zaman tam olarak bilmiyoruz ya da biliyorsak bile unutuyoruz ve tekrarlardan oluşuyor. Bunu demek istemişim. İnsanın kişisel veya toplumsal yaşantısını etkileyen olayların ardından sembollere verilen anlamların duruma göre daha önemli, daha önemsiz olabileceğini, yeniden şekillenebilecekleri fikri zihnimde sabitlendi. Yani sembol dediğiniz şey kişiden kişiye, kültürden kültüre, durumdan duruma değişebilir, başkalaşabilir, önemli ya da önemsiz olabilir. Rüyaların yaşantıda edindiğimiz sembollerle olacak olanın sinyallerini verdiğini, bunlara verilen anlamların kişiye göre değişiklik gösterdiklerini de kavradım demişim ve uzun bir yorum yapmışım. Dillendirilmeyenin dillendirilenden daha önemli olduğunu, bazen de bunun insanın kendinin de farkında olmadığını anladım. Kolektif hafızanın, mitler, masallar ve bunun gibi anlatıların çağımızda onların devamı şeklinde olan halleri, sinema, TV, sosyal medya ve bunun gibi yollarla nasıl da geleceğe şekillendirilebilecekleri konusunu uzun uzun düşündüm. Zorlandığım şey ise Jung'un yoğun Hristiyan inanışında büyümesi ve bunun getirisi Batı kültürünü temsil eden hikaye, masal ve mitler konusunda empati kurmanın zor olmasından kaynaklanan kavram karmaşası, yabancılık hissi ve bunlara karşın anlamaya çalışmanın yoruculuğu oldu demişim. Daha önce de birçok kez iyi okumalar yaptığımız arkadaşlarımızla bu kitabı bölüm bölüm okuduğum için teşekkür etmişim ve tek tek isimlerini de yazmışım. Evet, bu şekilde insan ve sembolleri okumuş oldum. İlerleyen zamanlarda da burada edindiğim bilgiler bir şekilde işime yarayacaktır diye düşünüyorum. Bir şeyleri de düşürdüm <laughs> düşünürken. Şimdi Antik Yunan okuması yaptığımız grupla birlikte bir de Antik Yunan uyarlamaları, okumaları yapıyoruz. Aslına bakarsanız ben kendi çapımda zaten ufak ufak böyle okumalar yapmaya başlamıştım. İlk okuduğum kitap Akhilleus'un şarkısı, pardon Akhilleus'un diyorum, Kızların Suskunluğu olabilir, tam hatırlamıyorum ama Pandora'nın Küpü'nü okudular mesela Ocak ayında. Ben çok yakın bir zamanda okuduğum için Ocak ayında bu kitabı listeme almamıştım. Fakat oradaki geçen kadın kahramanlar ileriki aylarda benim işime yarayacağı için o kitaptaki bilgiler zaman zaman bu kitaptan yine yararlanacağım. Elbette bu ay mesela Mart ayında Akhilleus'un şarkısı okunacak. Ben okumayacağım çünkü daha önce okumuştum. Neyse Şubat ayında Kızların Suskunluğu okunacak. Mart ayında, Şubat ayında da Akhilleus'un şarkısı okundu. Ben daha önce okumamıştım. Bu grupla birlikte okuduğum ilk uyarlama da bu oldu dolayısıyla. Millar'ın Akhilleus'un şarkısına bayılıyorum. Okuduğum en iyi kitaplardan biri demiş Rowling, Harry Potter'ın yazarı. İthaki Yayınlarından çıkan bu kitabın çevirisini Seda Çingay Melor yapmış. Adından da anlaşılacağı üzere Akhilleus üzerine bir kitap olmasına rağmen aslında biz hikayeyi Akhilleus'un Patroklos'tan dinliyoruz. Patroklos'un hikayesiyle başlayıp Akhilleus'la olan arkadaşlığı ve ölümlerine kadar giden durumları çok güzel bir şekilde kurgulamış Millar. Yakın zamanda da diğer kitabı Ben Kirke'yi okuyacağız. Uzun süredir okumayı istediğim kitaplardan bir tanesiydi. Böylece okumuş oldum. Çok da etkilendim. Bu tür okumaların yararı şöyle oluyor. Antik Yunan hikayelerinde, mitlerindeki hikayeler farklılık gösterebiliyor ve bazı şeyleri unutabiliyorsunuz ama bu tür uyarlamalarda kafanıza daha iyi oturuyor. O yüzden de bu okumaları çok seviyorum. Gelelim <laughs> Şubat ayında okumuş olduğum iki kitaba. Tesadüf bu ya, Kuzgun Kitap Kulübü ile birlikte benim geciktiğim okumaları tamamlamaya çalışıyorum. Ve Tapınak'ta bu kitaplardan bir tanesi de Şubat ayına düştü. Şubat ayında okudum William Faulkner'dan. Ve sonra kitap insanları ile birlikte listeye bir baktım ki döşeğimde Ölürken de var. Yani daha önce hiç okumadığım bir yazarın kitabını <laughs> aynı ay içerisinde üst üste okumuş oldum. Ses ve Öfke'yi iki kere gruplarda okundu ve bir şekilde ben okuyamadım. Dolayısıyla da yazarla tanışamadım ki o kitabı da gerçekten hani böyle çok da kolay okunmayan fakat okuduktan sonra da büyük keyif alınan kitaplarından olduğunu da biliyorum.
Tapınaktan bahsedeyim kısacası. Yani çevirisinde bir sıkıntı var gibiydi. Bilmiyorum, belki yazarın yazım tarzı nedeniyle, çünkü çevirisi Necla Aytür yapmış. Yapı Kredi yayınlarından çıkmış. Zaten hani anlatım tarzı farklı Faulkner'in. Bunu anladım. Kitaptan keyif de aldım bir nevi ama çok da kolay okuyamadım. Ve netice itibariyle his olarak belirtmeliyim ki tuhaf bir şekilde anksiyete hissettim. Böyle bir zaten konu biraz ağır, yani böyle hissetmem de aslında çok da tuhaf değil ama bilmiyorum, hiç böyle bir şeyle karşılaşacağımı düşünmemiştim. Döşeğimde ölürken de bir aile hikayesi, bir yol hikayesi ve tesadüf bu ya biraz önce bahsettiğim iki tane, daha bahsetmedim. Biraz sonra bahsedeceğim. İki tane kitapla da konu açısından benzerlikler gösteriliyor. Çünkü bir cenaze var, bir annenin cenazesi ve kendi doğduğu kente götürülme hikayesi var. Ve bu da aile bireyleri arasındaki çatışmaları ve gerçekten 15 kişiden bu cenazeyle ilgili ve defnedilecek kadının hikayesiyle ilgili bir şeyler okuyorsunuz. Okur muyum yazardan başka bir şey? Elbette okuyacağım. Fakat hani zorlandım. Biraz da dönemsel bir şey de olabilir. Fakat bir yandan da garip bir şekilde de keyif aldım. O yüzden bakalım yazarla ilişkim ileriki tarihlerde nasıl olacak? Şubat ayında Antik Yunan okumaları yaptığımız grupla birlikte Euripides'ten iki tane tragedya daha okuduk ve daha taze taze dün onların yorumlarını girdim. Bunlardan ilki Hekabe, diğeri de Yakarıcılar. Şimdi ikisinin de Mitos Boyut'tan okudum. Hekabe'yi Yılmaz Onay çevirmiş. Yakarıcıları da Yılmaz Öğüt çevirmiş. Bakalım neler demişim. Milattan önce 480 yılında Salamis'te doğan tragedya yazarı Euripides'in eserlerinin birçoğu kaybolurken büyük bir kısmının kimi bölümleri yok olmuş olduğundan günümüze yalnızca 17'si ulaşmış. Şubat ayında bu eserlerden Hekabe ile Yakarıcıları okuduk. Böylece yanılmıyorsam kendisinden 13 eser okumuş olduk demişim. Her iki tragedyanın ana mevzusu savaş ve sonrasında geriye kalan kadınların savaş esnasında kaybettikleri çocuklarının cenazelerini almak ve onları defnetmek üzerine. Ki bu trajik sonlandırma çabası başka trajedilere de yol açmakta. Aslında hikayeleri olayların ilk anlatıcısı Homeros'tan okumuş ve daha sonra da Euripides ile çağdaşları Asiklos ve Sofokles'in bakış açılarıyla tekrar dillendirilmiş halleri farklı farklı oyun metinleri de karşımıza çıkmıştı. Her tragedyada yazarın kendi görüşleri doğrultusunda tekrar şekillenen bu hikayelerin en savaş karşıtı ve kadınların durumlarının ağırlığını en iyi yansıtan hep Euripides olmuş.
Bunu görmüş olduk. Bunu özellikle Hekabe'de bir kez daha görüyor ve çağlar öncesi yaşanan bu acıların hala var olduğuna şahitlik etmek özellikle bir kadın olarak üzüntüme üzüntü katıyor demişim. Tragedyaların en önemli özelliği Aristoteles'in poetikasında geçen sanat taklit ile bağlantılıdır ve taklit sanatların en önemlisi tragedyadır. Tragedya yaşamın kendisindeki trajik şeyleri sanat dolayımıyla yaratır ve onların taklidini gerçekleştirir. Olay örgüsü soylu eylemlerin taklidi amaçlayan tragedyanın özüdür sözleriyle bitirmek istiyorum demişim. Tragedyalar gerçekten ama gerçekten yani yüzyıllar geçmiş bu kadar duygusunu koruyabilmesi beni her seferinde, her okuduğum oyun metninde bir kez daha şaşırtıyor. Bu iki kitapta da bunu yine tekrar yaşadım, özellikle Hekabe'de. Böyle bir şekilde bu videoyu çektim. Umarım yayınlarım ve siz de izlersiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bu durumu sabitleyebilirsiniz. Bundan sonra benden gelecek video bildirimlerini almak için de bildirim tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.